Şu an haritada bir şeyler yok.
Tünel.
A'nın içinde biri.
Mite düştü adam. Adam mite düştü.
Çekilin yolumdan.
A kuruyor.
Gitti.
Spike yerleştirildi.
A kurdu.
Av başladı.
Bir tane vardı, bir tane vardı.
Aa,
Bomba dostum yolda.
kutunun üstüne aldı kanka. Kutu var ya.
Bekliyorum. Yerlerini bilmiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üstte.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ah be. Ah be oğlum. Ben
Son sayı.
sana info vermiştim ama kutunun üstünde diye.
Hayatları ne anlam.
Var mı bana alan?
Aha.
Var mı bana alan?
Niye ki?
Uzman kaç vurmuş? Ha,
İste ben.
Sağ ol.
kanka.
A'ya taret attı yine buna.
A var. Bir kişi ama burada.
Sis attı bir de.
iki yüzün ultisi var.
Tam bakıyor yine.
Mid geliyor.
<laughs> Mid ver.
Geçebilir şu an. Oraya bakamıyorum.
Geçer.
Geliyor. Kaçın bence.
Öldü orospu çocuğu. O kadar tiltim ki.
A'da açtı ultiyi kanka.
Ben yiyeceğim.